Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle Mistik Yolu dokuz üç dört Mistik Yolu en hızlı ve en rahat nasıl geçilir? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Video başlamadan önce kanala like atmayı ve abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve hazırsanız videoya hız kesmeden başlayalım. Karo'da özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Ee, iki esprisi var Karo açısından. Birincisi arkadaşlar, Ee, karo gereği tersine çevrilmiş kontroller arada yiyebiliyoruz. Bu da yüzde yirmi şans ile gelen bir şey. Ee, ikinci de dikkat etmemiz gereken espri ise şudur arkadaşlar. on tane musibet yükü aldığı esnada rakip e, bizim onu yere sermemiz gerekiyor. Eğer ki yere seremezsek eğer on musibet yükünden sonrasında on beş yüke kadar çıkarsa ve onu yere serememişsek eğer otomatikmen bizim canımız gidecektir. Burada dikkat etmemiz gereken sadece şu iki karodur. Geriye kalanlar çok çok önemlidir diyebileceğim bir karosu yoktur açıkçası. Bir de boss'u da kısaca anlatayım arkadaşlar. Boss'ta da dikkat etmemiz gereken iki espri var arkadaşlar. Birincisi e, rakibin takviye açmasına mutlak izin vermemiz gerekiyor. Yani takviyelerini kapatmamamız lazım. Çünkü rakip takviye kapatırsa e, otomatikmen üç tane yüke çıkamadığı için, en az üç takviye çıkmadığı için yüzde yüz daha az, daha az hasar alacaktır. Ama Kushala burada etkili kalacaktır. Biliyorsunuz ki Kushala rakibe takviye atarak onu yakmaya çeviren bir karakterdir. İkinci dikkat etmemiz gereken espri de şudur arkadaşlar. Bizim tersine çevirmeye karşı bağışıklı olmamamız gerekiyor. Eğer ki biz tersine çevirmeye karşı bağışıklı olursak bizim canımız gitmeye başlıyor. Tersine çevirme etkisine karşılık bizim canımız yüzde on yüzde on şeklinde gitmeye başlıyor. Örneğin Juggernaut, Wiccan gibi karakterler tersine çevirmeye karşı bağışıklı olduğu için otomatikman e, onların direkt sonu olacaktır. Üçüncü de dikkat etmemiz gereken espri de özel saldırılar engellenemezdir. Bu açıdan L ikiden kaçmayı bilmiyorsanız eğer mutlaka L birden gidin diyebilirim. Ve hazırsanız videoya hız kesmeden başlayalım arkadaşlar. İlk karakterimiz Anka Kuşu arkadaşlar. Anka Kuşu'na direkt e, isterseniz Doktor Doom'la girip çok rahat bir şekilde tekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Dümdüz oynuyorsunuz arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz ters kontroller geldi. Buna dikkat etmekte fayda vardır. Ona göre oynamanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Yine tersine çevirme. Dikkat ederseniz her beş musibet yükünde e, tersine çevirmeyi yiyoruz arkadaşlar. Şu an rakibi ağır saldırıyla yere sermemiz gerekiyor. Bakın yere serdik, direkt patlama hasarını yedi bile. İkinci bir dikkat etmemiz gereken espri de arkadaşlar. Her beş musibet yükünde tersine çevrilmiş yiyoruz arkadaşlar. Bu sayede e, daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Ve derken dövüş bitti. Ve ikinci dövüşümüzde Nemrut üzerine olacaktır arkadaşlar. Nemrut'a da direkt Kushala ile girip çok rahat bir şekilde alabiliriz. Lebrat'ı böyle yakıma atıyoruz arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz beşinci musibet yüküne doğru gidiyoruz. beşinci musibet yükü geldiğinde dikkatli oynamamız gerekiyor. Çünkü tersine çevrilmiş, tersine çevrilmişi yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, dikkat ederseniz Hezeyan geldi. Evet. Ve özel saldırı üç yiyoruz arkadaşlar.
Ve eriyecektir. Evet, bunun gibi de çok çok rahat bir şekilde tekleyebiliriz. Bir diğer karakterimiz Annihilus arkadaşlar. Annihilus'a da direkt Wiccan'la girip tekleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki Wiccan hezeyan bağışığıdır. Bu açıdan beşinci karoda sıkıntı yaşamayacaktır. Evet, L iki atsın. Yapma be. Durduramaz oldu. Özel saldırı iki atacağım mı? Evet ve dövüş bitmek üzere arkadaşlar. Ve dövüş bitti. bir dakika yirmi üç saniyede çok çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ben video çektiğim için arkadaşlar bu arada biraz daha kötü oynuyorum. Çünkü daha dikkatli oynamam gerekiyor. Ee, sorun yaşamamak adına. Siz çok rahat bir şekilde girip tekleyebilirsiniz. Direkt L iki atalım arkadaşlar ve e, çok hızlı bir şekilde ruh dikeni sayesinde canlara gitmeye başladı.
Gördüğünüz gibi yakma bağışı olduğu için etkisiz. Evet, gördüğünüz gibi ruh dikeni sayesinde bir hayli canı gitmeye başlıyor. On musibet yükü oldu arkadaşlar. Direkt ağır saldırıyla patlama hasarını verelim. Evet. Bundan sonrası zaten dövüş bitti. Ve bir diğer karakterimiz Wolverine'e geliyoruz arkadaşlar. Ardından yanlış hatırlamıyorsam Gorr var. Gorr'dan sonra da Final Boss'a geliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Doktor Doom ve America Chavez çok rahat bir şekilde ağır saldırı atabiliyor. Bu açıdan da hiç zorlanmadan onuncu yükteyken rahat bir şekilde ağır saldırı atıp patlama hasarını verecektir. Ve dövüş bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika on saniye içerisinde Wolverine'i de bu şekilde indirebiliyoruz. Ve geliyoruz yoldaki son karakterimize, yani Gorr. Gorr için kesinlikle en iyisi Kushala da olabilir. Ee, Wiccan da çok çok etkilidir. Ee, çünkü biliyorsunuz ki Gorr çok fazla takviye açan bir hero. Çok fazla takviye açan bir hero olduğu için de e, çok daha fazla cana giden bir karakterdir.
Evet. Nötrleştirmeyi verdiğimiz esnada görüyorsunuz dakikada bir e, yakma alıyor üzerine. Erimeye başlıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem sağlık basamıyor takviyesini kapattığımız için hem de yakmadan direkt ölüyor. kırk yedi saniyede gördüğünüz gibi Wiccan'la kesebilirsiniz. Ve geliyoruz son karakterimize. Açıkçası herhangi bir karakterle de girebilirsiniz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken karakterler e, ters kontrollere bağışıklı olmayan biri olması lazım. Eğer ki bağışıklıysa e, sıkıntı yaşayacaktır. Hatta direkt sonu olacaktır. Örneğin Wiccan, Juggernaut bu tarz isimler olmaz. Çünkü ters kontrollere karşı bağışıklı olduğu için direkt patlarlar. Ekstra olarak da e, örneğin Jean Grey de keza olmaz. mister Sinister da keza olmaz. Bunlar da keza ters kontrollere bağışıklıdır. Tekno sınıfından da Jack O'Lantern olmaz örneğin. Bunun işte Ironheart keza yine olmaz. Bu tarz karakterler de yine ters kontrollere karşı bağışıklı olduğu için sıkıntı yaşayacaktır. Onun dışında herhangi bir isimle girip çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani direkt Onslaught varsa olur. Onun dışında koruyucu yine olur. Shang-Chi olur. Yani herhangi bir karakterle girip rahatça tekleyebilirsiniz. Sadece ters kontrollere bağışıklı olmasın karakteriniz yeter. Bir de ters kontrollere karşı biraz dikkatli oynamanızda fayda vardır elbette ki. Diyelim ve hazırsanız devam edelim. Size kısaca Onslaught ile göstermek istiyorum kırmızı cini. Gördüğünüz gibi ters kontrollerle başlıyoruz. Thanos gibi düşünün. Burada önemli olan ilk aşama onun takviye açması. Evet, en az üç tane takviye açınca canı gitmeye başlayacak. Özel saldırı biri atsın. Evet. Yakmayı bir yandan da e, bile isteye aldım arkadaşlar. Bu sayede hem canımızı toparlayacağız hem de ekstra olarak da ters kontrolleri, e, pardon, Nöroshock'u daha hızlı bir şekilde toparlayabileceğiz.
Tekrardan özel saldırı bir atsın. Aynen bunun gibi. Ardından L iki atalım. Evet, bunun gibi. Özel saldırı biri atıyoruz. Ve son L bire muhtemelen ölecektir. Hatta son L bire bile yaşamayacaktır. Direkt ölecektir. Bunun gibi direkt tekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım video faydalı olmuştur. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Ve hoşça kalın.